Merhaba arkadaşlar, Vip Tamir kanalına hoş geldiniz. Bugün Karcher 4001 serisiyle araba koltuklarının yıkaması ile ilgili bir video çekeceğim. Metodu anlatacağım. Şu an arka koltuklar bu şekilde. Leke çıkarıcıyla müdahale edeceğiz. Ön koltuk. Zaten yıllardır koltuklar yıkanmıyor. Burada en önemli nokta kullanacağımız Karcher yıkama başlığı, koltuk yıkama başlığı, deterjanlı suyumuz. Bununla tabii ki de koltukları çitileyeceğiz. Deterjanlı suya bastırıp bununla da durulama ilave olursa bidonu en son bidonda temiz su olacak. Deterjanlı suyla çitileyeceğiz aletle. Temiz suyla da durulayıp çekme işlemini gerçekleştireceğiz. Tek tek göstermeye çalışacağım size. Önemli olan metot, arabanın içini öncelikle kuru bir şekilde süpüreceğiz. Koltukların üstündeki toz almamız lazım. Direkt çitileme, Karcher'la müdahale edersek, çitileme yıkama yaparsak üzerindeki tozlar daha kalıcı hale gelir. Yani mevcut üstündeki tozu aldıktan sonra yıkamayı yapacağız. Bunda şimdi bu araçta temizlik süpürge işlemi yapıldı. Yıkama işlemine geçiliyor. Şu deterjanla direkt bu çitileme aparatıyla koltukların üzerinden geçip köpüklü bir şekilde daha sonra Karcher'ın vakumuyla çekeceğiz. Köpük bittikten sonra durulamayla bir daha ıslatıp bir daha çekme işlemi yapacağız. Kalıcı olan lekelerde de sprey leke çıkarıcıyla müdahale edeceğiz. İyice bastırarak, köpürterek tüm yüzey alanını yıkıyoruz arkadaşlar. Burada koltuğun altına, kenarına, yani Karcher ucunun girmediği alanlara köpürtmeye gerek yok. Çünkü o köpüğü alamadıktan sonra bir anlamı yok. Yani süngere gömülür. İleride koku bile yapar yani. O yüzden Karcher ucunun girdiği alanlarda hareket edeceğiz.
Kenardan gel. Şuradan. Temizlik sonrası görüntü.